Bu kız kendisi için riske girip güvenli üse gelen zombi kralını eve alır. Anne ve babası da adamı merak eder ama kız onu saklar. Zombi kralı artık güvenli bölgededir ve çalışması gerekiyordur. Bu arada komşu olan abi gelir ve kızın aslında küçükken onunla evlenmek istediğinden bahseder, zombiyle kavga eder. Zombi kralı kızın geldiğini görür, adam onu itmiş gibi bilerek yere düşer. Adam kendi kendine düştü dese de kız inanmaz. Zombinin yaralı olmadığını gören kız, numaradan ilgi için yaralıymış gibi davrandığını anlar. Bu arada onları sinsice izleyen eski sınıf arkadaşı zombi kralını ifşa edip üstten attırma planı yapar. Kralın çalıştığı yere gelir ve olay çıkarır. Yüzüne bakarsanız anlarsınız, yoksa neden sürekli maskeyle dolaşsın ki, der. Kız kocam hasta o yüzden der ama kurnaz çocuk kralın maskesini çıkarır. Herkes kurnaz çocuğu ayıplar, kıskandığını düşünürler. Gerçekse kız zombiyi ailesiyle tanıştıracağı için makyaj yapmıştır. Kız mağdur rolüne bürünür, kralı anne ve babasıyla da tanıştırır. Annesi kızının kolyesini tanır. Kız bakar ki kolyede kendi fotoğrafı var. Zombi kralı aslında kızın anne, babasının çalıştığı laboratuvarın sahiplerinin oğludur. Zombi alarmı verildiğinde kızı kurtarmak için enfekte olmuştur. Kız der ki ortaya çıktı ki sen hep benim yanımdaydın. Her şey yoluna girdi diye düşünürken kurnaz çocuk kızı kaçırır. Kızın hayatıyla tehdit eder ve elini kesmesini, kanının rengiyle söylediğinin ispatlanacağını söyler. Elini kestiğinde herkese görünüz mü o bir zombi der, ona zorbalık eder. Tüm bunları gören komşu abi dayanamaz ve kralın omzundan tutar. Kral beklenmeyen bu yardım karşısında şaşırır. Kızı kurtarması için zombiyi iterek gönderir. İyice pervasızlaşan kurnaz çocuk, aşk rakibine neden yardım ediyorsun der. Masum adam kimseyi zorlamam, bu onun tercihi diyerek olgunca açıklar. Ayrıca kurnaz çocuğa insan derisi giymişsin ama zombilerden daha az insansın der. Kalabalıktan görevli bir kız atılır, onun kanını bu kadar çok istiyorsun ama belki sen enfekte oldun, onun kanı enfekte olanı kurtarmaz der. Kontrol ettiklerinde gerçekten de onun enfekte olduğunu görürler. Tam dönüşüyordur ki hep koruduğu kurnaz kız tarafından vurulur. Kral kızı kurtarır. Üsse geldiklerine pişman olan kız kralı da alır, evlerine geri dönerler. Zombi kralının kanı bağışıklığa direndiği için onun kanından bir serum yapılır. Ve tüm dünya kurtulmuştur. Kızla kral evlenir, çok mutlu olurlar. Derken öğretmen ders anlatıyordur, uyansın diye arkadaşı kızı dürter. Kız zombi saldırısı geliyor diye bağırarak uyanır. Herkes ona bakar. Öğretmen rüyanız derslerimden çok daha heyecan verici görünüyor. Hangisi daha korkutucu, zombiler mi yoksa sınavda başarısız olmak mı diyerek dalga geçer. Herkes güler ama kız üzgündür. Tüm yaşadıklarım rüya mıydı diye düşünür, çok üzülür derken biri ona seslenir, ses çok tanıdıktır. O bizim zombi kraldır. Kız, harika bebeğim artık beni yemeyeceksin diye sevinçle bağırır. Yememek mi, bu durum biraz böyle olmayabilir der çocuk muzipçe.